Özel Bodrum Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Operatör Doktor Orçun Çolak, simir testinin önemine dikkat çekerek rahim ağzı kanseri kadınlarda ikinci sıklıkla görülüyor, öldürebilirliği çok yüksek dedi.
Ne anlamı var sırada?
Uzmanlar kadınların adeta korkulu rüyası haline gelen rahim ağzı kanserine önceden teşhis koymanın mümkün olduğuna sürekli dikkat çekiyorlar. Vücutta hastalık tablosunun ortaya çıkmasından 10 ila 12 sene önce bulgu veren bu test sonucunda yapılan tetkik ve tedavilerle herhangi bir olumsuzluk yaşamadan bu hastalıktan kurtulmak mümkün.
Kanserlere baktığımız zaman öldürebilirliği diğer kanserlerden çok yüksek.
Uzmanlar özellikle genç kadınlarda ve doğurgan yaştaki kadınlarda bu kansere sık rastlandığına dikkat çekiyorlar. Operatör Doktor Orçun Çolak, rahim ağzı kanserinin kadınlarda en sık görülen ikinci kanser türü olduğunu ifade ederek ama kadınları öldüren kanserlere baktığımız zaman öldürebilirliği diğer kanserlerden çok daha yüksek ve diğer kanserlerde olmayan bir şansı ve avantajı var dedi. Rahim ağzı kanseri gelişmeden çok önce hastalığa teşhis koymanın mümkün olduğunu ifade eden Çolak şöyle konuştu.
Çok önceleri rahim ağzı kanseri gelişmezden 10 sene, 12 sene, 15 sene önce pap smear testinde bulgu vermesi. Başka kanser yok tıpta bu şekilde çok önceden bulgu veren ve tedavisi çok erken zamanda çok basit. Ama kanser geliştikten sonra da bu kadar zor bir tedavisi olan başka kanser yok. Dolayısıyla hedef kitlemiz genç kadınlar, doğurgan yaştaki kadınlar. Çünkü ilk belirtiler hep erken yaşlarda gözüküyor. Dolayısıyla üretken çağda olan, ilişkiye girmiş olan her kadının senede bir ya da 2 senede bir pap smear testi yapmasını şiddetle öneriyoruz.